Hayata Bakış kanalından herkese merhaba. Cinsellik hakkında daha önce duymamış olma ihtimalinizin çok yüksek olduğu, duyunca çok şaşıracağınız bilgileri sizin için listeledik. Videoya başlamadan önce bize destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Alkol erkeklerdeki testosteron seviyesinin düşmesine, kadınlarda ise yükselmesine sebep olur. Dildoların kullanımı otuz bin yıl öncesine dayanıyor. Tekerleğin icadından da öncesine. Birçok erkek partnerlerini aldattığı sırada kalp krizi geçiriyor. Roma İmparatorluğu'nda kadınlara tecavüz eden kişiler yumurtalıkları iki taş arasında ezilerek cezalandırılmıştır. Erkekler kış mevsiminde kadınların vücudundan daha çok etkilenmektedirler. Kadınlar alkollüyken karşı cinsi daha çekici görmeye başlar. Bazı aslanlar günde elli kezden fazla cinsel ilişkiye girer. Erkeklerin yüzde yetmişi regl olan kadınlarla birlikte olmayı reddediyor. Cinsel birliktelik sırasında korku ve endişeye sebep olan beynin amigdala bölgesi kapanıyor. Bir erkekte dünyadaki tüm kadınları hamile bırakabilecek kadar sperm bulunuyor. Cengiz Han o kadar çok fazla kadınla birlikte olmuştur ki günümüzde direkt Cengiz Han'ın soyundan gelen on altı milyon insan yaşıyor. Beyaz açık tenli erkekler kadınlar tarafından daha az çekici bulunuyor. Eğer grip olduysanız partnerinizle birlikte olmayı deneyin. Adrenalinin vücuda olan etkilerinden biri de sinüsleri temizlemesi. Çok sevdiğiniz bir yiyeceği yerken hissettiğiniz haz, cinsel birliktelik yaşarkenin aynısıdır. Erkekler kırmızı renkli kadın kıyafetlerinden diğer tüm renkli kıyafetlere kıyasla daha çok etkilenir. Tek gecelik ilişki yaşadığını belirten bireylerin bu ilişkiyi genelde yurt dışı gezilerinde ya da yabancı bir partnerle yaşadıkları gözlemlenmiştir. Tayland, dünya üzerinde en çok cinsiyet değiştirme ameliyatı yapılan ülke. Erkeklerin yüzde yirmi altısı bir buluşmaya gitmeden önce üstlerini kokluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.